Burası. Çok mühim. Mesela zaman süratle geçiyor. Geçiyor süratle. Diyor ki kendisi soruyor. <coughs> Eyvah aldandık diyor. Zaman ömür rüzgar bir geçti, uçtu gitti. Bir böyle söylüyor. Bir de Peygamber'in rivayetlerde diyor, evet, rivayetlerde vardır ki insanın ömür dakikaları insana avdet ederler. Ya gafletle muzlim olarak gelirler veya hasenat-ı muzri'a ziyadan hasenelerle avdet ederler. Allah Allah. Demek ki ruh için zaman mekan yok ya, ömür dakikaları demek amel halinde geri geliyor. Öyleyse bu nokta nazardan diyebiliriz ki, demek ömür geçmiyor. Ne oluyor peki? Herkes kendi ebedi hayat kitabını yazıyor. Evet, geçen de geçiyor, fakat ise geçmiyor. Herkes kendi ebedi hayat kitabını yazıyor. İşte bu mesele ne kadar muazzam. Bak bu aldığınız şu fotoğraflar, şu videolar mesela, yeniden avdet edileceğine, amellerin, hareketlerin muhafaza edildiğine, yok olmadığına, adem hiçliğe gitmediğine bunlar deliller. Levh-i mahfuz, insanın hafızası, biz diyoruz zaten ya, bir de şu mesela, ta bugün, ta yeni son zamanda duyuyoruz bunu ilim erbabından. Ta 1930'da yazıyor. Diyor, ağacın diyor şeyi, ameli, çekirdek tohumunda da yazılmış. Çekirdek program veriliyor, o programa göre ağaç oluyor. Programlıyor bir nevi. İsmi Hafiz bahsinde. Öyle izah ediyor. Demek ki kainat her şey böyle. Bir de kardeşler şu.